Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye'deki iş gücü piyasasında kadınların rolünün giderek güçlendiğini belirterek iki bin yirmi üç Temmuz itibarıyla kadınların iş gücüne katılım oranının yüzde otuz altıya yükseldiğini açıkladı. Bu oranla birlikte kadınlar ekonomiye daha fazla katkı sağlamak için istihdam edildi.
Türkiye'de çalışan kadın sayısı iki bin yirmi üç Temmuz ayı itibariyle on milyonun üzerine çıktı. Kadınların iş gücüne katılım oranı ise yüzde otuz altıya yükseldi.
Bakan Göktaş, kadınların iş gücüne katılım oranındaki bu artışın eşitlik ve cinsiyet adaleti konularında atılan adımların meyvelerini vermeye başladığının bir göstergesi olduğunu da ifade etti. Çalışan kadınların ekonomik hayatta söz sahibi olması vatandaşlar tarafından da desteklendi.
Yani kadınlar daha güçlü. Yani her şeyin üstesinden geldiği için bence yani kadınlar hani her zaman bayağı hani hani destek görmedikçe bile hani güçlüdür.
İyi olmuş da. Çalışırlar. Er, erkeğine destek olacak işte, evine, ailesine. Kadın diye çalışmıyor mu yani?
Kadınlar da çalışsın. Ha, bazı erkekler vardır kadınların çalışmasını istemez. Ama kadınlar ne için çalışmak istiyor? Eşine yardım etmek istiyor. Çoluğuna, birlikte olmak için.
Bir bir ülkede yaşıyoruz. Tabii ki kadınlar da çalışabilir ama tabii iş ortamına göre çalışabilir. Neden çalışmasın?
Ben seviniyorum kadınların kendi ayaklarının üzerinde durmasını. Hatta ben hani köyde yaşamasaydım ben de girer bir yerde çalışırdım. Sigortam olurdu. Kendi ayaklarımın üzerinde dururdum.
Kadınlar yani iş hayatında daha etkili olmalı. Ee, bilmiyorum. Erkek kadın ayrımı olmaması lazım iş konusunda. Kadınların daha faydalı olacağını düşünüyorum iş konusunda.
İyi bir şey bence, ekonomiye faydası olur.
Vatandaşlardan bazıları kadınların çalışmadığına değinerek bu verilere kulak asmadı.
Herkes kendi görevini yapmalı.
Yok yok, öyle bir şey, öyle bir şey olsa kafelerdeki kadınlar ne yapıyor? Onlar kim? He? Kimin parasıyla orada oturuyorlar? Hep çalışıyor mu? Bir kahve yirmi bin lira. He? Günde iki kahve içse kırk bin lira. Ayda ne de bin altı yüz lira.